Sıkça söyleriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Söyleyelim tabii. Bakarsınız, hocalara sorarsınız ne demek bu filan diye. O da size der ki kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Tamam, doğru. Bu doğru. Yani bir İmam Hatip Lisesi'nde ilahiyatçı olmayan biri olarak biraz haddimi aşıp söyleyeyim, doğru. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım demek o. Tamam. Fakat izaha ihtiyaç var. Sormuşlar bilene. Efendim bu şeytan kim? Öyle ya, ezberden söyleyiveriyoruz. Hani şeytandan Allah'a sığınırım, tamam da kim o? Tanımadığın zaman kurtulamazsın. İman küfrü bilenlerdedir. Düşmanını tanımayan onun şerrinden kurtulamaz. Tanıdım zanneder de yatarsa kaybeder. Sormak lazım. Bildiğine güvenme. Ya şeytan kim hakikaten? İyi ki sormuş. Güzel sual ilmin yarısı derler. O soran kişiye ben dua ediyorum. Allah razı olsun, iyi ki sormuş. Cevaba bak. Şeytan dörttür. Bir biliyorduk. Hayır. Dört kimliği var. Birincisi iblis. Onu tanıyoruz aşağı yukarı. Hani yasak meyveyi, buğdayı yediren, işte Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkmasına sebep olan filan falan. İblis. Ve onun çocukları. Tamam. İki, İblisten daha tehlikeli şeytan nefis. O kim? Sen. İçinde. Öyle tehlikeli ki bir şairden alıntıyla söyleyeyim. Bana hiç nefsi emmarem gibi sui karin olmaz. Bu düzdi haneginin kimse şerrinden emin olmaz. Günümüz Türkçesine çeviriyorum. Bana nefsim gibi düşman yok diyor. En azılısı o. İçerideki hırsız olduğundan kilit de kar etmiyor. İblis dışarıda. Onu halledersin. Taşlarsın, maşlarsın, alarm sistemi kurarsın, sıkarsın, bir şeyler yaparsın. Ayetel Kürsi okursun, 40 gün kendine gelemez. De bu öyle değil, bu içeride. Kilit fayda etmiyor buna. Buna karşı farkındalık lazım. <laughs> Uyanıklık lazım. Tanımazsan asla kurtulamazsın. Bakın ikisinin karşılaştırmasını şöyle yapmış arifler.
İblis köpek gibidir. Nefis kaplan gibidir. Ne fark var? Köpek saldırır fırsatını bulursa, gözüne kestirirse. Havlar, saldırır bilmem ne. Fakat baktı olmuyor, kaçar. Taş atarsın gider. Bir şey olur yani. Ona karşı yapabileceğin bir şeyler var. Kaplan asla geri dönmez. Kaçıramazsın, sonuna kadar gider. Hatta başka bir örnekle işin vahametini bir daha ortaya koymuşlar. Akrebi bilirsiniz. Akrep çok tehlikeli, çirkin ve cehennemden nişan veren bir hayvan. Hikmet var, onu tanımak lazım. Boşuna yaratılmadı yani. Onun bize verdiği bir ders var. Her şeyi zarardır yani. Doğarken anasını öldürür, öyle zarar yani. Akrep, muzır hayvan. Öldürmeye de helal, izin var. Doğması anasının ölmesi demek. Anasının karnını yarıp ana ölerek doğuyor. Her şey şer. İşte cehennemi orada gör. Akrep diyelim bir çember içine alındı. Sen onu aldın eline. Etrafına ateş yaktın. Çepeçevre. Akrep başlar kendine çıkış yolu aramaya. Her tarafı dener. Çıkış olmadığından emin olunca ters döner, kuyruğunu kendisine batırır, intihar eder. Çare yok der ve kendini öldürür. Nefis bundan da ileride. Asla bunu yapmaz, ölene kadar bekler. Bir boşluk bulana kadar. Bulunca ne yapar? Sıçrayıp küfre çıkar. Küfre. Günaha da değil ha. Şeytan insanı, iblis insanı günaha davet eder. Nefis küfre. Allah'ın düşmanıdır. Nefisleriniz bana düşmandır, ona düşmanlık edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Öyle bekler. Sen namaz kılarsın, oruç tutarsın, ibadetlerine yapar, hiç sesini çıkarmaz, bekler. Sen bir boşluk verene kadar. Verdiğin zaman tak çıkar, bir anda her şey iflasa gider. Öyle tehlikeli. Kurtulmanın yolunu da bildirdiler. Ölüp kurtuluyorsun. <laughs> Yani ancak ölerek kurtuluyorsun nefisten. Fakat ölmek iki türlü. Biri var, herkesin bildiği gibi gidip yatıyorsun teneşir tahtasına, seni yıkıyorlar ılık soğuk suyla. Tamam, kurtuluyorsun, nefis sana zarar veremiyor artık. Kişinin dinini kabri korur. Da bir ölmek daha var hadis-i şerifte bildirilen. Mutu kable en temute, ölmeden önce ölün. Ha.
İşte o ermek demek. O olmak demek. Allah'ın kulu olmak, ermek, evliya olmak demek. Evliya o demek. Dünyaya bunun için geldik ha. Bakın birisi sorarsa niye geldin diyor. Abi veli olmak için geldim. Yoksa ne işim var? Çöplük gibi dünyada yaşanacak gibi mi Allah aşkına ya? İşte gördünüz hepiniz. Ya kimi az kimi çok gördü yani. Değer mi yani? Yediğin kanalizasyona gidiyor, yemediğin sevmediklerine miras kalıyor. <laughs> Dünya dediğin ne ki yani?